Kaldığımız yerden devam edelim. Burada çok güzel bir üçgen özelliği var. Eşkenar dörtgen diyor. E K ikiye üç, A B'de altı vermiş. Yani bana alanı bulabilmem için bir yüksekliğe ihtiyacım var ya da diğer köşegene ihtiyacım var. Ama diğer köşegeni bulabilmem için bir tane köşegeni bilmem lazım. Bana verilen A C köşegenini bile bilmiyorken köşegen çizmem birazcık e, olmayacak bir durum. O zaman bana bir yükseklik lazım. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Üçgenlerde bir noktadan hem bir kenarına hem de diğer kenarına inen diklerin toplamı, diklerin toplamı o üçgenin yüksekliğine eşitti. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız da artık bilmek zorundasınız. Yine bak, yükseklik değil bunlar, tamam mı? Bak ortada bir kenardan inmiş diklikler. Bunların toplamı sana yüksekliği verecek. iki artı üçten. Yani şöyle yazalım. Ee, A O diyelim şuraya, tamam mı? A O uzunluğu iki artı üçten beş. Bu bir özellik arkadaşlar. Dikkat ediyorsun. Yüksekliğim beş, e tabanın da altı olduğuna göre yine aynı şekilde paralel kenardaki gibi hesaplayabiliyorduk alanı. O yüzden alan beş çarpı altıdan otuz gelecek arkadaşlar. Tamam. Şuradaki özelliği bilmek, yani bu soru sadece özellik sorusu. Devam ediyorum şimdi aşağıda. A K bölü F E, hiçbir bilgi yok bende. Bir oran var sadece. Onları bir yazalım. B E iki K'ymış, E C K iken. Doğru mu? O zaman burası kaç etti? üç K etti. Burası iki eş parçaya bölündüyse üç K bölü iki, üç K bölü iki yazabilir misin? E burası eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarlar eşit diye ayarladık durumumuzu. Şimdi burada bir benzerlik oluşturmaya çalışacağım. Kelebek var gibi bir yerden paralel çekeceğim. En kolay paralel. Şimdi şuradan şöyle çeksem, bak buradan buraya çeksem bir sıkıntı söz konusu. Niye? Bir üçgene tamamlayamıyor, bir oran çıkamıyor. O yüzden diyorum ki kelebek oluşturabileceğim şekilde A D'ye paralel bir doğru çizeyim F'ten. Burası da F T olsun mesela. F T uzunluğunu seçtik. Kendi elimizle çizdik. Şurada kelebeği görüyor musun artık bak. Burada bir kelebeğin var. Güzel. Hadi orayı bir bulalım. Önce buradaki paralellik tabii buraya da paralel oluyor. Yani eğer sen A D'ye paralelse B C de paralel, F T paralel gibi bir durum söz konusu. Peki burası iki eş parçaya bölündüyse yani üç K bölü ikinin üç K'ya oranı ne demek istiyorum? bire iki oranı varsa burası iki K ise o zaman burası K olacaktır. Tamam mı? E burası K ise bak burası üç K. Kelebekten artık bir oranlama yaparsak şurası A desem bak K'ya üç K ise A'ya üç A gibi bir oran gelecek A K uzunluğu. Çok güzel. Şimdi yine bir benzerlik var. Şuradaki üçgendeki Thales'ten yine yola çıkıyorum. İlk başta K'yı bulduğum gibi.
dört A'nın kaça olması lazım ki bire iki gelsin? dört A'nın sekiz A'ya olabilmesi için buraya dört A lazım. Yani şunu bilsen yeter. İki eş parçaya bölüyorsa şu doğru. Karşı tarafı da iki eş parçaya bölecek. Yani burası dört A ise burası da dört A olacaktır diyoruz. A K'nın e, uzunluğu üç A oranında e, ve K E oranı. K E neresi? beş A diyoruz. A'lar birbirlerini götürürlerse oranın üç bölü beş çıkacakmış. Tamam mı? Bak burada benzerlik, üçgen her şey yapışıyor. Dikkat ediyorsun. Geldim aşağıdaki soruya. Yine bir alan sorusu. Güzel. O zaman şöyle bir yapalım mı? Bak şuralara bir alfa alfa diyelim. Peki burada bir Z var. O zaman şurası da iki alfa mı? Değil mi? Sen şunu şöyle çektiğinde buradaki açıyı bulmaya çalışacağım. Normalde iki alfa toplam B açısı tamamı, şuradaki B'nin tamamı yüz seksen eksi iki alfa mı? Bak şurayı şöyle karalıyorum ve buraya yazıyorum ki yüz seksen eksi iki alfa. Niye? Ardışık olan açıların toplamı yüz seksen olması gerekiyordu. iki alfa burası ise burası da yüz seksen eksi iki alfa. Peki köşegenin senin acaba açıortaylık yapıyor muydu? Yapıyordu. Yani senin şuraların şöyle şöyle farklı bir kalemle yazmaya çalışıyorum. İki tane eşitliğim var. Doğru mu? Şuraların şöyle iki tane eşitlik. yüz seksen eksi iki alfayı ikiye bölersem doksan eksi alfaya doksan eksi alfa gelir mi? Doğru mu? Peki bak doksan eksi alfa burası. doksan eksi alfa burası. Bir de burada alfa var. İkisini topladığında ne olacak? doksan derece olacak. Yani şurası tamamen dik olacak arkadaşlar. Tamam. Burada artık bir dik üçgenin var. Güzel. Peki burası otuz mu? Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Ee, otuz altmış doksan üçgeninden yola çıkacağım tabii ki de. Bana alanı soruyor. D E'yi sekiz kök üç vermiş. Oraya çünkü bir bilgi eksikliğim var diyordum. Şurası sekiz kök üçmüş. O zaman doksanın karşısı sekiz kök üç ise otuzun karşısı yarısı yani dört kök üç. altmışın karşısı kök üç katından dört kök üçün kök üç katından on iki mi gelecek? Güzel. Peki bir tane köşegenim belli. O zaman diğerini de şöyle çizelim. Şu kalemle çizelim onu da. Şunu da şöyle çizdim. Peki on ikiyi altı altı diye ayırdı. Bak uzun bir soru. Dikkat ediyorsun. Köşegenler dik kesişti mi? Yazımı takip et, tamam mı? Başa al al takip et. Köşegenler dik kesişti. altı ne on üçgeni var? Tabii ki de sekiz üçgeni var. O zaman buralarda sekiz sekiz oldu mu? Çok güzel. Ya dediğim gibi bir tane üçgenin sekiz çarpı altı bölü ikiden taban çarpı yükseklik bölü iki alanı bu. Çarpı dörtten bulursun. Burası doksan altı yapar. Ya da zaten köşegenlerin çarpımının yarısıydı e, eşkenar dörtgenin alanı. Oradan yapabilirsin. Yani on iki çarpı on altı bölü ikiden yine burası doksan altı olacak. Yani paralel kenarın alanı doksan altı. Burada birazcık açıyı kontrol etme yöntemi var. Tekrar söylüyorum. Alfaya alfa dedim, iki alfa dedim. C açısı iki alfa ise B açısı yüz seksen eksi iki alfadır. Çektim köşegenimi. Açı ortay yapacağı için doksan eksi alfa, doksan eksi alfa diye eşit parçaya böldüm. Şuradaki doksan eksi alfa ile şuradaki alfayı toplarsam burası doksan yapar ve diklik yapar. altmışa otuz varsa D E'yi sekiz kök üç verse, verdiyse otuz altmış doksan üçgeninden devam ettirdim. Yaptığım başka hiçbir şey yok aslında. O yüzden dikkat ediyorsun. Ya köşegenlerini bulacaksın ya da şuradaki bir tane üçgenden alanına çıkacaksın. Devam ediyorum arkadaşlar. Geldim bu soruya. Şöyle bir yapalım. Şurayı bir üçgenleştirelim. Çünkü bak sekiz diye bir şey vermiş F E'yi. Onu kullandırmayı istiyor büyük ihtimal. Şimdi böyle bir üçgen çizdim içine. Aman dikkat et, böyle bir üçgen çizdiğim zaman alanın yarısı, tüm alanın yarısı falan diye bir şey yok. O şuradan şöyle bir tane e, üçgen çıkartabilirse, içinde bir ayrı bir üçgen olursa hayır. F B iki K'ymış, F B E iki K'ymış, burası K'ymış, o zaman burası da K, o zaman burası üç K, o zaman burası üç K mı? Oran vermekte sıkıntı yok zaten. Geldim, hatırlıyorsan paralel kenarda göstermiştik. Biz bir üçgenin iki kenarının çarpımı alanın oranına denk verebiliyorduk. Yani üç K ile K'yı çarparsam üç K kare yapacak. Doğru mu mesela? Şuraya şöyle ok çıkartalım. üç K kareye ben diyeceğim ki K kare S olsun. Bu adam üç S olsun. Yani sen bu araya üç S veriyorsun. Bak üçgenin kenarlarını çarpıyorum. Bak iki K iki K çarptım dört K kare yani dört S. üç yine aynı şekilde üç S oldu mu? Tüm alan neydi? Sen bir üçgeni bulurken çarpıyorsan dörtgeni bulurken iki katını alarak çarpacaktın kenarlarının. Bunu anlatmıştık özellikle. Tekrar bahsetmiyorum. üç K'ya üç K. Normalde dokuz K kare mi? Peki dokuz K karenin iki katını alacak mıydık biz, biz size söylemiştik. on sekiz K kare yani on sekiz S ne? Tüm alan. Eşkenar dörtgenin alanı. on sekiz S burasıysa dışında da üç, dört, yedi. Bir de buradan on S mi var? Yani şu içindeki üçgeni nasıl bulabilirsin o zaman? on sekiz S'ten on S çıkarırsam sekiz S kalır. sekiz S'in alanını zaten biliyorsun. E F sekiz, yükseklik de altı. Yani sekiz S altı çarpı sekiz bölü ikiye eşit üçgenin alanından. sekizler birbirini götürdü. Buradan S eşittir üç geldi.
Çok güzel. Bana alan A B C D'yi soruyor. Yani kimi? on sekiz S'i soruyor. on sekiz çarpı üçten cevabım elli dört gelecek. Çok güzel bir soru. Şu oranlamayı lütfen unutmayın. Üçgende iki kenarın çarpımını oran olarak yazıyorsan dörtgende iki tane kenarın çarpımının iki katını almak zorundasın. Çünkü normalde biz üçgende ikisinin çarpımının yarısı şeklinde de alabiliriz. Ama kesirlerle uğraşmak istemediğim için bu şekilde yapıyorum, tamam mı? Normalde bölü iki var. Yani kullanabilirsin ama ben bunu bölü iki kullanacağıma bunu aynen çarpıp alanın iki katını alıyorum. Okey. Geldim aşağıdaki soruya. Son sorum eşkenar dörtgen burada bitecek. Şimdi burası otuzmuş. A B otuz, B C yirmiymiş. Şurası eşkenar dörtgen, çizimle takılma. Eşkenar dörtgen olduğunu biliyorum. Eşkenar dörtgende köşegen neydi? Açıortaydı. Doğru mu? Güzel. Peki şu üçgeni, bak bu üçgen artık açıortay özelliğine sahip olan bir üçgen, A B C üçgeni. Peki burası otuza yirmi ise o zaman burası da üç K'ya iki K olacak mı? Uzunluklara sakın takılma, şekillere sakın takılma, aldanırsın, tamam mı? Ne yazıyorsa o. üç K'ya iki K mı? Peki eşkenar dörtgenin bir kenarına A diyelim. Bütün kenarları A olacak zaten eşit olduğu için. Peki burada paralellik var. Bak bir, iki. Yani üç K'nın beş K'ya oranı, A'nın yirmiye oranı. Thales. Tamam. K'lar birbirini götürdü. beş ile de yirmi sadeleşti. dört. Buradan A ne geldi? on iki geldi. A dediğin şey eşkenar dörtgenin bir kenarı. Çevre istiyor benden. on iki çarpı dörtten kırk sekiz diyoruz arkadaşlar. Geometri ile alakalı eşkenar dörtgene de son verdik. Diğer konumuzdan devam edeceğiz. Bu zamana kadar işlediğimiz bütün konulardan lütfen sorularınızı çözüp bilemediklerinizi atabilirsiniz. Görüşmek üzere diğer videomuzda.